Merhaba arkadaşlarım, solunum sistemi Atlas Pirogova sitesi ile birlikte bakalım. Soluk borusu, nefes borusu, trakea gırtlağın altındadır. 12 santimetre boyundadır. Yani ki çok uzun da değildir. 6. boyun omuru hizasında gırtlaktan başlar. 4. sırt omurunda ikiye ayrılarak bifurkasiya trakea bronşlara yapar. Bronşlar soluk borusunun ikiye ayrılmasından doğanlar soluk borusunun yapısındadırlar. Yalnız kıkırdakları daha düzensizdir. Her biri bir akciğere girer. Sağ bronş daha kalın, daha kısa, daha diktir. Sol bronş daha ince, uzun ve daha yataydır. Bronşlar akciğerde ince dalçıklara ayrılırlar. Akciğer göğüs boşluğunda sağ ve solda iki tanedir. Sağ akciğer 3, sol akciğer ise 2 lobludur. Her akciğer tabanı diyaframda bulunan yarı konik bir şekle sahiptir.